Arkadaşlar, yeni videoya geçmeden önce kanala abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ulutan Beyaz. Bugün sizlerle birlikte CS 1.6'da nasıl skin pack yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Neyse, daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi bir tane sizin için skin pack buldum. Bu skin pack'in linkini aşağıya mutlaka bırakacağım. Şimdi şöyle bir şeyle geliyor. Steam kullanıyorsanız Steam'e geliyorsunuz. Buradan yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Buradan CS Strike Models, buraya hepsini seçip şöyle seçip şöyle atıyorsunuz. Ve karşınıza çıkan seçenekte hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Ve oldu gördüğünüz gibi. İsterseniz şimdi bunu oyunda göstereyim arkadaşlar, skinleri. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bloğumuz bu şekilde. Bıçağımız da böyle bayonet. USB böyle pembe yani. C4'ümüz de böyle şeffaf sarı. P250 bu. Deagle bu şekilde mavi. Marazali silahı da böyle çift beratta. Pompalı böyle pompalılar. Şimdi Mekon böyle Uzi yani. MP5 böyle. UMP. Bunlar da sarı. P90 bu şekilde. Arkadaşlar para bitti. Restart atıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi size Galil bu şekilde pembe, AK-47 bu şekilde, Sukut bu şekilde pembe yine.
SG 553 böyle. AWP bu şekilde. Şimdi arkadaşlar son bir restart atıp son silahı gösteriyorum T'deki. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim tekrar. T'deki son silah bu. Ve 51'i gösteriyor. Şimdi CT'ye geçelim. Arkadaşlar şimdi restart atayım tekrar. Para gelsin. Evet arkadaşlar, burada değişen tek şey şu silah. Gerisi aynı zaten. FAMAS bildiğin pembe. Scout'u zaten göstermiştik. M4A1 bu şekilde. Avgumuz var böyle. Oto silah. Arkadaşlar bir de son olarak size bombaları göstereyim. Grenade'imiz bu şekilde. Flashbang'imiz bu şekilde ve smoke böyle. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar bu video için bayağı uğraştım. Emeğimin karşılığını alabilmek için like ve yorumlarınızı bekliyorum. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.